Mesela kafe barların bir çare olacağını düşünmüyoruz. Eğer kapanacaksa on beş gün içerisinde tüm sektörler kapansın. Bu virüs bir kafe barlarda bulaşmıyor ya da kahvehanelerde bulaşmıyor. Eğer bulaşacaksa her yerde bulaşıyor. Tüm ortamda bulaşıyor. Pastanede, işte giyim üzerinde, atıyorum tüm e, hizmet sektöründe bulaşabilir. Otobüslerde, toplu taşıtlarda, vapurda, her yerde bulaşıyor. Eğer kapanacaksa on beş gün boyunca tüm sektörleri kapatsın, bu virüs bitsin o zaman.
Peki bu süreçte geçiminizi nasıl sağlıyorsunuz?
Nasıl sağlıyoruz? Borç harçla nasıl sağlayacağız? Kafeleri kapattıysa e, bunun çalışanlarına bir destek sunması lazım. İşverenlere bir destek sunması lazım. Adam kira veriyor mecburen, e, o da bizim sıkıntımız onlardan daha az. Yani işverenlerden daha az. İşverenlerin sıkıntıları daha büyük bizlerden. Boşuz, boştayız. Ne olacak e, bilmiyoruz. Bu işin sonu da yok. Bir tarihi de yok. Bir şekilde e, sürünüyoruz yani.
Zaten pandemi sürecinde riskli koşullar altında çalışıyorduk. Çalışmak zorundaydık geçinebilmek için. Bir gecede bu alınan kapatma kararlarıyla beraber hepimiz birçoğumuz işsiz kalmış olduk. Çünkü bize ne bir destek sağlandı ne başka bir şey sağlandı. Biz e, günlük çalışanlar olarak zaten kısa çalışma ödeneğinden de faydalanamıyoruz ama faydalananlar da zaten o parayı ne kiralarına yetirebiliyorlar, işte ne gıda e, masrafına ne de faturalarına yetirebiliyorlar. Ee, biz de bu süreçte bir B planım olarak birbirimize dayanışmayı ve bizi işsiz bırakanlarla mücadele etmeyi bulduk. Bu süreçte bu kadar insanı da gerçekten açlığa ve ölüme mahkum etmiş oluyorlar aslında. Yani bize bir destek paketi sağlansın, kafe bar çalışanları düşünülsün, aynı şekilde esnafa bir destek sağlansın istiyoruz. Geçinebilmek istiyoruz yani.